Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'de tek renk kırmızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada ben bunun pembesini de çekmiştim. O çok beğenilmişti. Ben de kırmızısını da yapayım dedim. Evet, ilk bence arkadaşlar kombinimizden başlayalım. Ben böyle ten rengimi böyle beyaz yapalım diye. Çok mu açık oldu? Hangisi? Bu daha iyi. Tamam. Şimdi buraya buradan arkadaşlar şey seçeceğim. E, şu saçımı falan bir silelim. Sildim, kel kaldım. Buraya red yazalım. Red yazınca çıkıyor. Red hayır yazınca da çıkıyor. Ama onları ben çok şey sevemedim. Ben de böyle yapacağım. Bakalım böyle tatlı bir saç varmış. Ay çok tatlı bu. Bunu seçmek istiyorum. Bakayım bu nasıl? Yok, yok beğenmedim. Başka var mı? Bu var. Aa, çok tatlı ama ben diğerini seçeceğim. Daha beğendim. Evet. Şimdi ona böyle şapka seçelim. Aa, gözlük. Ama hiç uymadı. Gözüme gelmedi. İşte şöyle çok tatlı bir şey. Bu şapka. Şapka mı bu? Evet, şapka. <laughs> Şapka mı? Neyse. Ee, şöyle bir yüz seçelim biz de o zaman. Kırmızı yüz arıyorum. Kırmızı yüz yok ama benzeri var, pembemsi. Bunu seçeceğim. Buraya kırmızı yazalım. Red de yazınca çıkıyor, kırmızı da yazınca çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bu var. Bu, bu olsun. Buraya da yazalım. Hmm, bu nasıl? Of, çok uyumadı mı? Arkadaşlar çok uyudu. Baksanıza. Aa, gerçekten çok güzel oldu. Bunu seçeceğim. İki tane var. Bu nasıl? Yok ya, bu uyumadı. Buydu. Bunu seçelim. Seçtim. Şimdi ben böyle güzel oldum bence. Şimdi sıra evde. Ev seçelim. Bence aka evi seçeyim. Aklımda o var şu an çünkü aka evi. Nerede o ev? Burada. Bunu seçtim.
Tesadüf değil artık bu kadar.
Seçtik ve bunun içine koşalım. Şimdi şöyle bunu seçtim ve şunu şöyle. Ay yanlış yaptım. Kırmızı yapacaktım. Bu turuncu mu? Yok ya. İyi, tamam, turuncuma benziyor çok. Evet. Şimdi böyle o zaman biz yemek için bir şeyler seçelim. Kırmızı gül mü yiyeceğiz acaba? Bu var, bu var. Şuna bakalım. Ya da şuna bakalım. Alalım. Alalım. Başka ne alabiliyoruz? Bunu alabiliyoruz, bunu alabiliyoruz. Kola alabiliyoruz. Hmm, bunu alabiliyoruz. Bir tane de şey alabiliyoruz. O da... Tamam, bunları alabildik. İyi. Evet. Şimdi evet. Şimdi şöyle bir yemeğim var, yemeğim. Bunu bir yiyelim. Acıktık yani. Sonra arabamıza tur atalım birazcık. Yani bu şeyin kırmızı olduğu için arkadaşlar hamburger alabilirim. Nam nam nam, çok güzel bir tadı. Karakterime aşık oldum ben, çok güzel. Nam nam yedim, birazcık da şundan yiyeyim. İçeyim pardon. Sonra güllerim var, ister mi gül? Bak. Hmm. Böyle şundan sıkalım. Nedense. Stop. Neyse arabamıza gezelim. Komik bir araba çıkartacağım. Hmm. Çıkartalım. Hmm, başka komik bir şey var mı? Şunu çıkartalım. Yok bu, bu olmaz. Şu. Tamam, bu güzel. Binelim, rengini kırmızı yapalım. Evet, gidiyoruz. Gidemiyoruz. <laughs> Okula girelim. Okul kırmızı. Kırmızı mı bir şey rengi? Kırmızı kırmızı bak benim rengim. Buranın ışıkları yanık değil.
Neden ben aynı şeyleri yemekteyim? <laughs> Evet. Şimdi şöyle yok, buraya girmeyelim. Pizza alabiliriz, pizza alabiliriz. Pizza, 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 pizza. Nam. Nam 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 yedim. Resim çizelim. Nam nam nam. Yedim. Şimdi şöyle resim çizelim. Tabii ki de kırmızı rengimize çiziyoruz. Bakalım nasıl olacak. Kalp çizelim. Güzel bir şekilde kalp. Kalbim biraz kötü oldu.
Yani insanların canı olmak istediler.
Hmm. Şimdi ne yazalım?
Sen fazla üstüne
dokuz.
Sonra görüşmek üzere.
Yazmaya çalışıyorum, çok zor. Şey, kalp yazdım. sekiz yüz dokuz abone yazdım. sekiz yüz dokuz almışız. Evet. Evet. Şimdi arabamıza binelim. Oyun sonuna gidelim. Gidiyoruz. Kırmızı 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 kırmızı. Arabam, arabam, arabam çok güzel. Çok güzel oldu arabamız. Şu kırmızı oyun. Şunu oynayabiliriz. Oynuyorum. Oynayamıyorum.
M R sonuçlarınız çıktı ve
Oh, şundan oynayayım. Bu oyunu da ben gerçekten çok seviyorum bu arada. Oynamışlığım var bir sürü hem de.
O ne demek?
beyni saran katman dokular var ve orada
Evet, oyna oyna oyna. Şu oyunda oynayalım. Evet. Dönelim. Burada burası kırmızı. Oley.
Ne alaka yani? Hayır, sadece ellerim uyuştu. Ne tümöründen bahsediyorsunuz?
Sonra nereye gidebiliriz?
Yani bizim onları tamamen temizlememiz.
Başkasının arabasına atlayalım gidelim.
Olacak mı?
Evet. Gene atlayacağım. Birazcık gıcık edelim.
ancak palyatif bakım olabilir. İlaçlar semptom
Ha, sinir bozuluyor. Tamam tamam hadi git.
yapabileceğimiz bir şey yok. Tekrar görüşeceğiz.
Evet. Gitti. Gitti. Arabamı buraya bir ışınlayalım. Arıyorum, arabamı bulamıyorum.
Evet. Şimdi koyalım şöyle arabamızda. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.